Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir PlayStation oynayacağız ama PlayStation'a böyle hile bir takım varmış. Orada böyle Ronaldinho var. Mesela Adidas takımı varmış o hile takımlarda. Adidas takımında Messi varmış, Benzema varmış. Ya yani bütün Adidas e böyle kramponunu yiyenler hepsi oradaymış yani. Bütün futbolcular oradaymış. Ama Ronaldo yok işte. Mbappe de yok. Haaland da yok. Grealish de yok. Foden de yok. Şimdi <laughs> Bakın o takımı seçip karşıma böyle normal bir takım alacağım. Bakalım yenebilecek miyim? Ama biraz zorlanacağım. Yarı pro. Hadi başlayalım. Bakmadan yapıyorum. Ee, eh, geldim herhalde bakmadan yapıyorum arkadaşlar şu an. Diğer takımı da bakmadan yapacağım. Yeri git ya biraz. Dur geldim herhalde. Ben doğru yapmış mıyım? Karşıma İspanya'dan bir tane böyle Real Madrid'i seçeceğim. Arkadaşlar ya o az önce köpek böyle şey yaptı. Öyle yaptı köpek. Ha İspanya'ya geldim herhalde. E, geldim herhalde. Dur. Karşıma Real Madrid'i alacağım. Köpek böyle. Oo. Çok korktum. Ben böyle. <laughs> Dur lan Real mi? Ben başa döndüm herhalde. Real Madrid neredesin? Bir bakacağım arkadaşlar. He buymuş zaten gelmediz. Doğru yapmış mı? Evet, evet, bu da evet, bu da evet. İlk kez evet. Ee, şimdi takım yönetimine gireceğim bir. Ee, burada bak kanton kim arkadaşlar yorumlara yazın ne olur. Kanton kim hiç bilmiyorum. Bekim oyna alıyorum tabii ki de. Zone'yi de oyna alıyorum. eski Manchester United'da. Zola'nın yerini alıyorum. Şimdi kadromu söyleme arkadaşlar. Beckham var, Rone var, Ronaldinho var, Matheus var, Gullit var, Zidane var, Baresi var, Cannavaro Kar var, Kafu var, Kalede. Bilmiyorum da şöyle S. Ben size sadece söyleyeyim. S C H M E I C H L -e -l, -e -l, -e L Sonra burada da Roberto Carlos var. Evet. Roberto Carlos yanında şey sol Ben orta sağ Hadi başlayalım. Eee... Başla. Evet başlıyoruz. <laughs> Şimdi ben burada oturacak mıyım <laughs> bilmiyorum da bir dakika ya. Aman başlayacağız. <laughs> Arkadaşlar bir dakika sizi birazcık öne alacağım. Daha güzel oldu mu yorumlara yazın. Arkadaşlar daha güzel oldu mu? Yorumları yazın ne olur bekliyorum ve maç başladı. Ne oldu? Neler oldu? <laughs> ha fual olmuş. Ben de bir saat bekliyorum ne oldu diye. Bu nereye gidiyor yani? ne oluyor? Korktum. A, -a. <laughs> Kawaminga. Kawaminga şarkısını söylüyorum. Ve Kawaminga'yı çalımlıyorum. Bu ne? Bu nasıl bir şey? Fakültü <laughs> <Bir gece> vurdum. <gülüyor> Roney. <gülüyor> foul the referee opting for the lenient approach this time. I think it's a great bit of refereeing. Everybody now knows the next foul will be punished. What's Bak yine arkadaşlar yine köpek oğlu bir diye. Hoppala. Çok kötü vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar topu eski yaptım yalnız. Takımım eski oldu için well, and then the reaction. And it's whipped in early. And the no-nonsense clearance. ne olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Mateus. Ronaldinho bir kafaya çekti böyle oldu çarpılmış gibi. <laughs> To get it out of there. Well, the keeper's made a good save, but you just sense a goal is coming soon. Chance to play it in. Back up. Unblocked for now. Ooh, yeah. He didn't have said it all about his ability to find to makes the finish look so much easier. That's good play from him. So, Real restart the game, disappointed to have conceded, and they find an equalizer. Valverde, perfect challenge. This so back the with the lead standing at mm -hmm. mm -hmm. He did mm -hmm. mm -hmm. This might be the perfect counter-attacking opportunity. A piece of defending to make sure nothing untoward happened. The referee has given the advantage to Real Madrid, and the flag was up in good time. It's offside. Well, he should have realized that was going to be offside. That's a poor decision to play that pass. Well, the host, as you can see, have enjoyed so much possession. They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth it. And the keeper more than equal to it. Valverde, now with Benzema, Rodrigo, well, another foul but the advantage for Real Madrid, he's in here, oh he spawned at the chance and he was clean through as well, good tackle, it'll be a throw. Of running room in the wide position. And still looking for space. And he did what he had to do defensively. He could pick out a teammate. So a throw in here. And a play it goes, and it will be a throw in. Uh -huh. and determined to grab his hat trick. Well, the way he's been playing, that was a chance for the hat trick, but he just couldn't take it. We're getting right on top of their uh -huh. to back. Oh, that's a really good, authoritative tackle. Yeah. Throw it here. Eduardo Camavinga. Real Madrid regaining possession. Inching towards the interval and it's going with home advantage. Stuart, as always, very keen to get your take. Well, they've dominated this first half. Their approach play, their cleverness around the box and so their finishing have been excellent. They just need to continue this going into the second period. And the keeper won't be complaining about that cross. Poor quality. And the electronic board showing one additional minute. Bitti İkinci yere hazır mısınız Evet maç başlıyor İkinci yere Başlıyoruz Başladık Alberto Carlos and doubled up with ease by the keeper. Possession changing hands. At least an accurate cross. Looking towards the back post. Frank's over for now, it seems. Rooney. And Real doing well to win it back. Valverde. Space for them here. Beautifully weighted ball. Vinicius Jr. And with that, the attack fizzles out. Rooney. Now come they counter clinically? to Carlos. Opportunity to deliver the cross. over Nicely saved Well Real Madrid Are going to make the change now yeah. Gonna kick Flein in. Well it looks so threatening But the danger averted Well it did look dangerous for a moment But the keeper has it now Rooney Cross it in here. This looks, looks more than decent, but the defending will it matter? Most defenders would expect to be booked halting an attack in that fashion. Understandably, he wanted to give it a go, but straight at the keeper. Not much time to make up his mind. Splendid tackle and a throw-in coming up.

Termin blok. Arkadaşlar da olsun. Var ya kaleci atacak. Rooney. an kaleci açıyor kaleci geliyor. geldi. Kaleci geldi gel. Gel. Kale boş. <laughs> böyle kaleci acık bırak bırakırsan böyle olur. Sakın siz yapmayın yoksa çok gol yersiniz. So the game continues and that goal puts a different complexion on the match for In the advanced position. Zidane. She's in the centre. Nicely blocked by course. Oh, very effective play and they might be onto something. Now we're inside the final 10 minutes in this one. Determined defending. Rooney. Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw -in. on the cusp of the final whistle. And they're making home advantage catch, but only just Stuart. Your thoughts? Well, they've certainly controlled the tempo of the game and just about deserve their lead. But they've got to keep their concentration right to the end. Here. Then, and with time running out, they've got to ask questions. And the main thing is to thump it away. Real defensive resilience! I think the threat has been averted. Well, they're trying to get right into his face. But I guess <laughs> we're going to get to the end. Kendi kalime gol atacağım. Dermişim. Ama onlar atarlarsa atarlar zaten yendim 2-1. Arkadaşlar ben şimdi bir şey yapacağım. Bak. Bir maç daha yapacağım ama onu böyle fen, penaltıları kaldıracağım. Onu şimdi size izleteceğim. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi oldu böyle. Ama yani Fenerbahçe ve o benim dedim hileli eski takım işte. O perantları kapışacak. Kim istiyorsanız yorumlara yazın. Ne olur? Ne olur? Ben o eski takım Hadi bakalım. Başladı. İlk ben başlayacağım arkadaşlar. Sola atacağım. <laughs> Sağa atlayacağım şimdi. Geri zekalı direkten çevirdi. Panik. paning attım. Sola atlayacağım. Geri zekalı dışarı çıkart. O bu ne kadar sola atacağım. Ah kurtardı. Sağ atacağım. Eh sonunda bir tane attılar. O <laughs> <laughs> oh, Ronaldinho sola at sol atacağım. O oh, Ronaldinho şimdi kurtardı. Bak bir dahakine Panenka atlayacağım. Dışarı attım. bak Panenka atacağım izle izle arkadaşlar. Atarsam kazanıyorum zaten. Panika bu. Bu. Şampiyon. Kazandık be. Arkadaşlar ben böyle şeyleri kapıştırabilirim. Takımları kapıştırabilirim. Yani siz yorumları yazın ben her zaman yaparım. Ama ne olur abone olun. Çok az abonem var şu an. Daha yeni kurdum. Ve hadi bakalım. Evet. Evet. Mart bitti.